Manisa'nın köklü müteahhitlik firmalarından Atlantis Grubun Güzelyurt Mahallesi'nde inşasına devam ettiği Atlantis dört Life projesinin mutfak ve ev tekstil ürünlerini hazırlayan Ofishome, dev projenin ilk bloğunu teslim etti. İlk bloğun teslim töreninde lokma hayrı düzenleyerek hem Ofishome hem de Atlantis ailesini bir araya getirdiklerini belirten Erdinç Yumrukaya şu sözlere yer verdi.
Evet, bugün Atlantis dört Life'ın A blok teslim törenindeyiz. Ofishome'la uzun yıllardır gerçekleştirdiği işbirliği münasebetiyle de Erdinç Bey bir lokma döktürdü. Bugün buradayız. Örnek daireyi gezdik. Çok da güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, iki tane marka var. Atlantis dört ve Erdinç Ticaret. Bunların işbirliği de böyle güzel eserler çıkıyor. E, bugün sadece aramızda Celil Bey yok ama onun e, babası benim için çok önemli, benim çok eski kadim dostum. Cemal var, kızları ve yeğeni var. Onlarla beraber bugün e, hayırlı bir iş yaptık galiba burada. Efendim Cuma gününde tam Cuma saatinde lokma döktük ve hayırlı uğurlu olsun dedik. Bakalım onlara şimdi soracağız. Bizim yaptığımız bir blok, yani şu karşıda gördüğünüz A blok komple bitirildi ve teslim edildi. Şimdi sıra B blokta ve C blokta. Onun tabii C bloğun bitişinde çok daha farklı bir kutlama yapacağımızı söylemiştim galiba Şevine ama şimdi önce Cemal Bey'e sorayım. Ee, Erdinç İnşaat'ı çalıştığı için memnun mu değil mi?
E, merhabalar. E, Erdinç abiyle biz yıl herhalde yirmi yıldan fazladır beraber çalışıyoruz.
Evet, aynen doğru.
Çok memnunuz. Bu projede de beraber çalışıyoruz. E, yaptığı işlerden de dostluğundan da çok memnunuz. E, hayrını da Allah kabul etsin. E, tekrar teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ama şimdi şey var. Esas burada emeği geçen ama çok emeği geçen e, bir kızımız var. Şevin kızımız, e, Celil Bey'in kızı ama bu inşaatta iddia ediyorum ki en çok, hatta bizden daha çok emeği geçmiş olan, çünkü e, A'dan Z'ye her şeyi o beğendi ve o yerine koydu. Ben de şimdi biraz önce örnek daireyi gördüm, bayıldım, ben tebrik ediyorum. Peki sen nasıl buldun? Ee, şimdi gelmiştin, Asuman'la konuştun, projeleri çizdiniz, sonra da bir gerçek meydana çıktı. Hadi bakalım söz sende.
Teşekkür ediyorum. Ben Atlantis dörde yetiştim bir mimar olarak yaşımdan dolayı. Gerçekten Erdinç Beyleri şu, bu Atlantis dörtte tanıdım. Asuman Hanım da aynı şekilde.
Burada burada.
<laughs> Zaten Asuman Hanım bana çok yardımcı oldu bu konuda ve örnek dairede zaten bütün müşterilerden de aldığımız yorumlardan gerçekten en çok beğendikleri örnek dairede bu oldu. O yüzden çıkan sonuçtan çok memnunuz. Hem Ofishome'la çalıştığımız için, Erdinç Beylerle tanıştığımız için ayrıca çok memnunum. Ve gerçekten birlikte çıkardığımız sonuç çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Delikanlıydı var. O da kendini tanıtsın hemen. Nerede görev aldın burada? Ne işin neresindesin?
Merhabalar. Ee, ben Atlantis dört benim ilk şantiyem. Ee, Erdinç Beylerle çalışmak beni çok mutlu etti. Ee, ilk şantiye deneyimimde onlarla çalışmak beni çok mutlu etti.
Ee, özellikle oğlu Batuhan Bey'le çalışmak e, ayrı bir zevk kattı e, benim ilk şantiye deneyimime. Onlarla çalışmak beni mutlu ediyor. Umarım diğer işlerimize de birlikte çalışırız.
Evet, Batuhan Bey ne diyor acaba?
Atlantis dördün A bloğunu bitirdik. Ee, <laughs> hepimize hayırlı olsun. Şimdi sıra B ve C blokta. Artık e, onları da bekleriz. Onların da lokmasını yiyeceğiz inşallah. Daha güzel organizasyonlarda yapacağız. E, güzel bir proje oldu. Güzel e, mobilyalarla, güzel bir inşaatla, sağlam bir inşaatla A bloğu bitirmiş olduk. İnşallah B blokta ve C blokta da görüşeceğiz. Devam edeceğiz. Buyurun Asuman Hanım.
Evet, herkese hayırlı olsun. Bloğumuzun birincisi bitti. Ben bu çalışmada en şanslı olan kişiyim çünkü çizimler Şevin'den, e, montajlarda Batuhan Bey'den, imalatta ben e, o yüzden şanslıydım. İkinci ve üçüncü blokta inşallah tekrar buralarda görüşeceğiz.
Şimdi e, Celil Bey yurt dışında, tabii işleriyle dolayısıyla yurt dışında geldi ama buradan ona seslenmek istiyorum. Bu güzel manzarayı kaçırdın ama bunun videosunu Celil Bey sana gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sen ne diyeceksin?
Babası yerini temsil ediyor.
Evet, babası ne diyor?
Onun yerini boş bırakmadım.
Değil mi?
Oğlum olmadığı yerde her zaman ben oradayım.
Nasıl inşaat?
Allah Rabbil Alemin inşallah yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Allah sizde de razı olsun. Erdinç Yumrukaya gibi bir insanda çalışmak bana göre hem onurdur, hem zevktir, hem şereftir.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Çünkü Manisa'nın en e, tanınmış e, firmalardan birisisiniz Erdinç Bey.
Sağ ol. Çok, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun, hayırlısı olsun.
Sevgili babamızla biz doksanlı yıllarda o köy hizmetlerindeyken ben de siyasi bir partim varken çok görüşmüştük.
Evet.
Ama bugün birbirimize biraz da dertleştik galiba, değil mi? İyi oldu, <laughs> dertleştik.
Evet, evet biraz dertleştik. <laughs> Evet, evet.
Evet sevgili Manisalılar efendim, güzel bir inşaatta içine güzel bir aksesuarlarla donatılmış. Ben biraz önce gezdim ama ev ihtiyacı olanlara seslenmek istiyorum. Lütfen bu binayı gezin. Yani bu binanın içinden bahsetmiyorum. Sağlamlığından, görselliğinden, kalitesinden, tabii ki mutfak ve dekorasyonundan muhakkak bir şeyler kapacaksınız. Efendim ikinci blokta tekrar görüşeceğiz sizlerle. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Lokma hayrından sonra misafirler örnek daireyi dolaştılar.